Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Score Hero oynayacağız arkadaşlar. Score Hero'yu çoğunuz biliyordur zaten. O zaman hemen oyunumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar ben bu oyunda fena kasıldım böyle. <clears throat> Bayağı param var. Parayı görünce <laughs> şaşırmayın. Ama hack yani hileli oyun indiriyorum ben. Genelde ama hileli istemiyorsanız söyleyebilirsiniz yani. Ben yaparım. Uf. Nasıl gol atıyorsunuz manyaklara bak ya. Ah be. Oğlum ben böyle işin. Abi şöyle çevireceğiz zaman. Oğlum at. Oğlum beni sinir ediyor. Şu kalecinin armutluğuna bak. Bir de bizim atış. Armut kafalı ye şu golü. Oğlum. Bu ne lan? O zaman. Aa, buradan vurmaz. Olmuyor oğlum, bu ne lan? Oğlum. Helal helal bana helal. 3 de oldu. Lup arkadaşlar kaç bölüm yapayım? Bilmem. Benim için fark etmez yani. Sizin isteğinize bağlı. Ben ona göre video çekiyorum. Çünkü arkadaşlar. Evet o zaman başlayalım. Dırış dırış. Aha. Dırış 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 dırış. Helal lap da lap da lap. Ah, atamadım. Arkadaşlar ben 90'a asıyorum. Ve arkadaşlar istediğiniz oyun videoları filan varsa onu açıkça söyleyebilirsiniz. Cidden açıkça söyleyin. Yani hiç korkmam yani. Yaparım. Yaparım. Benim için fark etmez. Siz isterseniz ben her şeyi yaparım. O yüzden bana söylemeyi unutmayın. O zaman tamam. Oo, ayağında vanda. Allah oğlum bu hep kaleciden başlıyor. Bu ne ya? Şöyle bir koyacağım şimdi. Nasıl lan? Nasıl?
Siktir. Çok güçlendi lan adam birden. Oğlum şunu işaretle. Tamam. Koş dayı. Lan dayı senin içine edeyim. Tıppa. Arkadaşlar daha az videom var çünkü daha yeni başladım YouTuber'la. İstediğiniz bir şeyler olursa söyleyebilirsiniz. Hop. Helal bana helal, helal bana helal. Tamam arkadaşlar. Of oğlum ya adam oldun ha. Oğlum benim Ronaldo'ma neden top atamıyorsun? Bak şimdi bak. Gole bak. Ağzına. Ya en sinir olduğum şey adamların topu atlaması canavar gibi. Bak. Risk atıyorum ha kendime. Ah be oğlum bana asla var ya. Helal diyecektim. Bu ne ya? Helal bana. Helal bana. 91'e kadar oynarım arkadaşlar. Sonra bırakırım. Videoyu bitiririm herhalde. Öyle düşünüyorum. Hop. Bidi. Hoppa. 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 Helal helal dümdüz. Oğlum bak. Adam olan ha. Ben bir çakarsam görürsünüz. Oğlum bu ne? Kaleci oraya ya. <gasps> Abi girse ben şoktum. Ben şoktum. Abi ne oluyor ya? Abi neden girmiyorsun? Abi neden girmiyorsun? Bu kadar yakına adam direkt görüyor. Evet arkadaşlar. Of penaltı. Ah. <laughs> Bu ne ya? Oha. Cidden az armut değil kaleci. Ama bana göre armut. Arkadaşlar son maçımız, hazır mısınız? Duyamadım. Helal. Evet arkadaşlar söylüyorum. Açıkça belirtebilirsiniz yorumlarda hangi oyun videosunu istiyorsanız. Ben hiç yani kızmam yani. Ama böyle sapık oyunlar isterseniz o zaman <laughs> olmaz. Yani onları yükleyemem. Ki isteyenler de sapıktır zaten. Onlara ona da öyle. Evet bitti.
Evet arkadaşlar. O zaman videomuzu bitirelim. Şöyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Okey mi? Okey. Tamam, o zaman görüşürüz.